Serap'ın Dünyası kanalına hoş geldiniz. Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bundan sonra YouTube'da ben de varım. Kanalımı desteklerseniz sevinirim. Kısaca bugün size yapacaklarımı anlatayım. Bugün dışarılarda işlerim var. Hem arkadaşlarımla buluşacağım. Eğer işim erken biterse bugün boya sonrası bir boya ve temizlik sonrası şöyle küçük de olsa bir ev turu yapmak istiyorum. Bir iki yerim var. Mutfakla balkonum var. Onlar da, onların da kabası alındı ama böyle detaylı iç dış temizlik yapılacak. <clears throat> Dolap işlerini, dışlarını falan sildim. Yerleri, fayansları falan sildim. Duvarlarını sildim ama gene de bir tur daha yani içleri iç dış tekrardan temizleyeceğim. Balkonum var. Onlar temizlenecek. Eğer bitiremezsem yarın kalır. Zaten çok da önemli değil. Onlar kalsın. Bir gün kalsa da hiç sıkıntı değil. Bir gün de olsa dinlenmiş olurum. Zaten bir haftadan beri çok yoruldum boya ve temizlik yapıyoruz diye. Bir de tek başına olunca daha da işler, daha da yorucu oluyor işler. Eşim zaten işte çalışıyor. Onun akşam yorgun geliyor, bir şey yapamıyor. Mecburen tek başıma boya sonrası temizliği, eşyaları yerleştirmesi bana kaldı. Tek başıma yapıyorum. Böyle olunca da çok zor oluyor. Evet, bugün dediğim gibi şöyle bir ev turu yapayım. Ev turunu yaptıktan sonra hep beraber kahvaltı hazırlayalım. Diyet menüm. Sadece e, bayağıdır bir aya yakında diyet yaptığım için sadece bugün canım istediği için şurada dört beş tane kendime bir soğan halkası yaptım. Kilo vermemi ödüllendirmek için. Domatesim var, salatalığım var, biberim var, marulum var, beş altı tane zeytinim var. Bir de peynirim var. Bugünkü diyet menüm böyle. Şurada da şeker hapım var. Kahvaltımı yaptıktan sonra şeker hapımı alacağım. Kızabilirsiniz soğan halkası var diye ama çünkü kendime tolerans tanıdım. Evet arkadaşlar, ev turuna yine ev turuna başlıyorum. Burası benim büyük salon dedim. Aslında burası bir odaydı. Ben burayı zaten iki kişiyiz diye salon yaptım. Buranın düzeni, yerleştirmesini böyle yaptım. Düzenini böyle kurdum. Burası da benim küçük salonum.
Burada şöyle bir anahtarlığım var. Burada görünen de panolarım. Duvara astıydım ben bunları. E, bantları zayıfladığı için düştüler ve bugün yeniden bant alıp, yapıştırma bant alıp tekrardan bunları duvara yapıştıracağım. Evet, salonumda, küçük salonumda görünüşü böyle. Şimdi yatak odasına gidiyoruz. Yatak odamda da yatak odamda böyle. Ben yatak odasına dolap koymadım. Dolap yok. Çünkü böyle daha iyi, daha geniş, daha ferah durdu. Burada koşu bandım var. Burada çeyiz sandığım var. Evet, yatak odamın düzeni de görünüşte böyle. Camı açtım. Biberlerim vardı. Onları dışarı koydum. Perdeyi de kapatmadım. Saksılarım düşmesin diye. Burada da mutfağım var. Şurada birkaç bulaşığım var. Onları yıkayacağım. Burayı temizleyip yerleştireceğim. Bulaşıklarımı yıkayıp yerine koyup mutfağımı temizleyeceğim. Burada da yediğim bir domates vardı. Onun tohumunu çok beğendim. Yani tadı çok güzeldi. Onun tohumunu aldım. Burada da marketten aldığımız Arnavut biberini kuruttum. Böyle göründüğü gibi sesi de duyuyorsunuz zaten. Bunun tohumunu alıyorum. Ama tam kurumamış. Biraz daha kurusun diye bekliyorum. İşte bugün dışarıda fırsat bulabilirsem arkadaşlar mutfağımı temizleyeceğim. Bulaşık sepetini buraya koydum. Buraya çamaşır suyu döktüm, biraz beklesin. Tezgah üstünü temizleyip bulaşık sepetini buraya koyacağım. Bulaşıklarımı koyup yıkayıp yerine yerleştireceğim. Evet, şimdi benim küçük odam var, oraya gidelim. Burası da böyle fazlalıkların olduğu bir oda. İnşallah ileride Allah nasip ederse burası çocuk odası olacak. Camda ışık vurduğu için çok parlama yapıyor. Burası böyle. Dolapta kıyafetlerimi astım. E, boya yaparken kapaklarını söktüydük. Kapakları yerleştirilecek. Zaten silindi, temizlendi. Kapaklar yerine takılacak. Kapaklar yerine takıldıktan sonra bir tur daha silinecek bu, bu oda.
Tekrardan temizlenip bu odanın kapısını kapatacağım. Perdem var takılacak. Yıkadım, temizledim perdemi. Yatağımın üstüne koydum. Şurada da lazım olacak poşetlerde süpürgem var. Bunları buraya koydum şimdi. Bunları aşağı indiğim zaman ardiyeme, depoma koyacağım. Bunlar burada. Burada görünenler de görünüyor mu bilmiyorum. Bebeğimin eşyaları var. Buraya onları koydum. Evet. Eşyaları var. Onlar konulacak. Yerine temizlenip yerleştirilecek. Burada dediğim gibi süpürgelerim var. Bu poşetler aşağıya inecek. Depoya, ardiyeye. Sonra size şöyle bir balkonumu çıkartayım. Zaten tam işimiz bitmedi. Tam işler bitsin. Bu işlerimiz bitmedi. Kapılarda bir iki yer var. Onlar yapılacak. Onların boyaları da burada duruyor. Balkonum da böyle. Dün akşam eşimle suya gitmiştik. Su bidonlarımı buraya koydum. Burada diktiğim bir fidelerim var. Burada da gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, benim kısa ev turum bu kadar. Burayı göstermiyorum. Burayı göstermem gerek yok. Lavabo falan. Şimdi ben hazırlanayım. Bulaşık, ilk önce bulaşıklarımı yıkayayım. Hazırlanayım. Ondan sonra yapılacak işlerim var. Onları halledeyim. Sonra tekrardan karşınıza geleyim. Arkadaşlar ben eve geldim. Dediğim gibi bulaşıklarımı yerine yerleştireyim. Kendime bir çay demleyeyim. Ondan sonra görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Dışarı çıkmadan yıkadığım bulaşıklarımı kurulayıp bunları yerine yerleştireceğim. Şöyle bir çay demledim kendime. Balkonda bir çay keyfi yapacağım. Bunları yerleştireyim. O zamana kadar çayım da çöker. Ben de bir balkon sefası yaparım. Arkadaşlar ben çayımı aldım, balkona geldim. Çayımın yanına ben bugün yemek yemediydim. Yemek çayla beraber yemek yiyeceğim. Ben böyle, belki size saçma gelebilir ama ben böyle yemeği çok seviyorum. Burada ekmeğim var. Sabah giderken, dışarı çıkarken ilacımı atmayı unutmuşum, şeker hapımı. Yemeğimi yedikten sonra, çayımı içtikten sonra şeker hapımı da atacağım. Evet arkadaşlar, benim çayımın yanında menüm bu. Hadi bize afiyet olsun. Siz de kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın canlarım.